İş adamı Mehmet Germiyangil ile Şeyma Subaşı'nın çıkan aşk dedikodularından sonra İtalyan sevgilisi soluğu Bodrum'da aldı. Yeni aşk iddialarının ardından Şeyma Subaşı ise isyan etti ve Instagram hesabından son dakika açıklamalarda bulundu. Magazin gündemine bomba gibi düşen bu haberle birlikte açıklama yapma gereği hisseden Subaşı, yaptığı paylaşımı kısa süre sonra silmesi dikkatlerden kaçmadı. Öte yandan İtalyan sevgilisi Guido Senia'nın Subaşı'nı bir hayli kıskandığı ve bir dakika bile sevgilisinin yanından ayrılmadığı konuşuluyor. Önce neler olmuştu bir hatırlayalım. Şeyma Subaşı'nın Guido Senia ile ayrıldığı ve iş insanı Mehmet Germiyangil ile aşk yaşadığı ileri sürülmüştü. Bu iddialar gündeme bomba gibi düşünce Subaşı açıklama yapma gereği hissetti. Subaşı önce sevgilisi Guido Senia ile pozlarını paylaştı. Sonra yeni aşk iddialarını yalanladı. Her ne kadar magazin siteleri bu işte bir iş var diye inat etse de Subaşı tam tersini söylüyor. Şeyma Subaşı açıklamasında daha ne kadar saçmalayacaksınız? Mehmet benim on beş senedir arkadaşım, abimdir, bunu herkes bilir. Bari bir doğrusunu sorun, araştırın, her yalan habere cevap mı vereceğiz diyerek isyan etti. Bodrum'da İtalyan sevgilisiyle dolu dizgin aşkına devam ederken tatil karelerini paylaşmaktan da vazgeçmiyor. Şu sıralar sadece çıkardığım spor giyim markamla konuşulmak istiyorum dediği söylenen Subaşı'nın markasından çok özel hayatıyla gündemde olması Subaşı'nı rahatsız ettiği de söylentiler arasında. Bakalım genç fenomen özel hayatında ve kariyerinde istediği başarıyı yakalayabilecek mi?